Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler. dört on Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, yeni ay haftasındayız. Bu hafta güçlü bir yeni ay doğacak. Bunun yanı sıra kişisel gezegenlerimizin burç değişimleri de var. Hareketli bir haftadayız. Evet, kısaca neler var onlara bir bakalım. Öncelikle ilişkilerimizden sorumlu gezegen Venüs ayın beşinde Balık burcundan artık ayrılacak, Koç burcuna geçecek. Venüs Balık burcunda daha güçlüydü. Kendine ait özellikleri daha rahat ortaya çıkarabiliyordu. Şimdi Koç burcundaki bir Venüs e, zayıflayacak. E, burada çok güçlü değildir Venüs. Özellikle e, kendi temsil ettiği alanlarda. Bunlar nedir? İlişkiler, işbirlikleri, paylaşımlar, adalet, hukuk, eşitlik, güzellik, estetik, sanat gibi konularda Venüs'ün desteği biraz azalacak, gücü azalacak. E, otuz Nisan'a kadar Venüs Koç burcunda olacak. Tabii e, özellikle Koç burcu için ve diğer ateş grubu Aslan ve Yay burçları için daha destekleyici bir açıda, daha yardımcı bir pozisyonda. Bunun yanı sıra kişisel haritalarınızda hareket ettiği alanlara da tabii ki Venüs ufak tefek burada şanslar, yardımlar getirebilir. altı Nisan'da iletişimden sorumlu gezegenimiz Merkür Boğa burcuna geçiyor ve yirmi sekiz Nisan'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. yirmi sekiz Nisan'da da retro hareketi başlayacak. E, retro yapacağı için Boğa burcunda uzun süre kalacak bu yıl e, Merkür. E, burada e, Boğa burcu toprak elementinin sabit nitelikte bir burcu olduğu için Merkür çok rahat değildir aslında. E, burada zihinsel düş yapımız e, biraz yavaşlayabilir. Daha ağır, daha e, yavaş, daha güvenli ve istikrarlı eylemlerde bulunmak isteyebiliriz örneğin. E, para konuları, maddi manevi, güvence ile ilgili kavramlar zihnimizi daha fazla meşgul edebilir ve bu ilişkilerimize, iletişimlerimize de yansıyabilir. E, bu dönemde özellikle toprak grubu burçlar için, Boğa, Başak ve Oğlak burçları için Merkür daha destekleyici görünüyor. Çünkü bu burçlardaki Jüpiter ve Plüton'la da olumlu açılar yapacağı için iş, finans, kariyer ve özellikle para konularında daha mantıklı, daha sağduyulu, daha istikrarlı hareket etmek, paylaşımlarda bulunmak, işbirlikleri yapmak, hatta bazı anlaşmalar, sözleşmeler yapmak için uygun bir zamanda olacak. Retro dönemine kadar bu avantajlı açılardan faydalanabiliriz. Ve ayın yedisinde on sekiz derece Koç burcunda güçlü bir yeni ay doğuyor. Özellikle öncü burçların ikinci dekanında doğanları daha fazla etkileyecek. Koç öncü E, nitelikli ateş elementinin bir burcu olduğu için yeni başlangıçları, atılımları, girişimleri destekliyor. Özellikle bu yeni ay Uranüs'le kavuşacak. Plüto ve Satürn'den de güçlü açılar alacak. Bu nedenle çok daha kuvvetli değişim ve dönüşüm enerjilerini barındırıyor içerisinde. E, ve yönetici gezegen Mars da Yay burcunda. E, yenilik konusunda çok hevesli, cesur olabiliriz. Hayatımızı değiştirmek, e, hevesle, cesaretle yeni yeni olan her şeye adım atmak, yeni deneyimler konusunda e, daha fazla motive olabileceğimiz, heves duyabileceğimiz bir süreçte olacağız. Tabii ki risklere karşı dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Uranüs burada e, beklenmedik bazı sürprizleri karşımıza çıkarabilir. Plüto zaman zaman bizi özellikle düşünmeden yapılan hareketler karşısında çok zorlayabilir, zorlayıcı olabilir. Tüm bunlara da dikkat etmemiz gerekecek. Evet, hazırladığımız haftalık videoları öz burcunuzla birlikte lütfen yükselen burcunuza göre de izleyin. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.